Evet, şimdiki konumuz middleware. Middleware'ın başlığı HTTP middleware olarak routing'e baktığımız zaman routing'de HTTP routing'ti. Controllers'a geldiğimizde yine HTTP controllers, request'e geldiğimizde de HTTP request olduğunu göreceğiz. Baktığımız zaman HTTP klasöründeki şeyler bunlar. Controllers, middleware, rota ve request. Evet, HTTP middleware'e gelelim. Middleware ara yazılım demek. Ara bir katman anlamında düşünebiliriz. Introduction'a bakarsak HTTP middleware ara yazılımı bizim için uygun, kullanışlı bir mekanizma sunuyor. Bir HTTP request'i bir uygulamamıza girdiği zaman filtreleme ile ilgili güzel bir kullanışlı bir mekanizma sunuyor. Örneğin bir Laravel uygulaması bir kullanıcının kimlik denetiminden geçip geçmediğini kontrol edebilir. Eğer kimlik denetiminden geçmediyse login ekranına gönderebilir veya geçtiyse de isteğin devam etmesini, bir sonraki kısmın çalışmasını sağlayabilir. Middleware'ler sadece authentication yani kimlik doğrulama ile ilgili olmazlar. Farklı işler de olabilir. Mesela bir CORS middleware dediği bir ara yazılımı ile uygun header'lar tüm response'lara eklenebilir. Uygulamadan ayrıldığımız zaman, ayrılındığı zaman veya logging ara yazılımı, loglama ara yazılımı tüm gelen isteklerin loglanmasını sağlayabilir. Uygulamaya gelen isteklerin loglanmasını sağlayabilir. Birkaç tane middleware önceden hazır. Authenticate, Encrypt Cookies, Redirect if Authenticated, Verify CSRF Token gibi birkaç tane middleware'e daha önceden sahibiz. Bütün middleware'ler HTTP middleware içinde yer alıyorlar. Middleware tanımlamaya bakarsak make middleware diyerekten tanımlayabiliriz. Clear diyelim. Burayı bir kapatalım. PHP artisan diyorum. Make diyorum. Middleware diyorum ve middleware'in ismini yazıyorum. Middleware. Evet, middleware üretildi. Bakın, old middleware olarak buraya geldi. Bu komut old middleware HTTP middleware'de oluşturacak diyor. Buradaki amaç şu. Rotaya erişim sağlanacak. Eğer age dediği değer 200'den fazlaysa, yoksa home'a gönderilecek. Böyle bir amacı var. Hemen bakalım. Namespace burada closure kullanıyor. Class'ı old middleware ve buradaki kodu yazacağız. Diyoruz ki if diyoruz dollar request Dolar request, bakın buradaki request'imizdeki input'un age'i, yaş değeri küçük eşitse 200'e, yani 200'den küçükse return diyoruz, redirect diyoruz. Home'a gidecek. Yoksa da istek normal işlenmeye devam edecek. Şimdi görebildiğimiz gibi age 200'den küçükse HTTP redirect ile başka bir yere gidiyor, log home'a gidiyor. Yoksa da uygulamada devam ediliyor. Evet. Ve buradan $next ile request devam etmiş oluyor. Şimdi middleware'i katmanlı olarak görebiliriz. Katman seri olarak görebiliriz. HTTP request isteği bunları tek geçmek zorunda ki uygulamaya ulaşabilsin. Uygulamada bir etki oluşabilsin. Her bir layer request'i inceleyebilir ve tamamen bunları reddedebilir. Evet. Genel olarak bu şekilde bir katman üretiyoruz. Bunları rotalara bağlıyoruz. Rotalarda görmüştük. Auth filter'ı görmüştük mesela. Auth filter'ı geçemeden ilerleyemiyoruz. Auth filter'ı geçersek ilerliyorduk. Burada da aynı şekilde H, H, C bağladığımız rotada age yaş 200'den küçükse ilerleyemeyeceğiz ve home'a gideceğiz. Before after middleware'lerine geçeceğiz bir sonraki derste.